Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 6-21 Temmuz 2022 tarihleri arasında adli makamların koordinesinde kaçakçılık olayları ve uyuşturucuyla mücadele operasyonları yaptı. İcra edilen operasyonlar çerçevesinde çok sayıda adrese baskın yapıldı. Baskın yapılan adreslerdeki aramalarda 46 kilo esrar, 132 gram eroin, 65 gram metamfetamin, 3400 adet sigara filtresi, 7200 adet sigara kağıdı, 8000 adet makaron, 1349 paket kaçak sigara, 583 kök kenevir, 18 adet uyuşturucu kullanma aparatı, 12 adet tarihi eser kitap ve 5850 lira suçtan elde edilen para ele geçirildi. Operasyonlar sırasında uyuşturucu ve kaçakçılıkla ilgili 76 şahıs gözaltına alındı. Haklarında yasal işlem başlatılan 76 şahıstan 10'u tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyonlarla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.